Selamun aleyküm arkadaşlarım. Yani ne game bastım böyle işe anasını. İkinci geceyi zaten arkadaşlar. Ala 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 ala. Lan tık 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 maşallah subhanallah. Kırdı kırdı doymadı. Kırdı da doymadı maşallah. Ben şimdi şunu şöyle koysam ne olur? Böyle nasıl duracak? Ben onu merak ediyorum. Şöyle sabitleyeyim diyeceğim olmuyor. Neyse bir anlamış. Çüksüz. Adam mısın lan çüksüz? Ne biçim isim ya? Ne kadar diyeceğim? Eee, bu. Tamamdır böyle taps. Teberatüppeti. Çok büyük elimiz. Ben kafayı yedim. Lan. Ne oluyor lan? <clears throat> Lan kol. Ayarlar. Eksiler. Biz hepsini bitirmiştik arkadaşlar. Bizden serbest diyeceğim. Mecburen kulaklıktan kısacağım. Kaç tane yaptılar arkadaş? Bir Hillary. Şöyle o kadar Hillary. Şimdi sıra. on sekiz Trump'ı ta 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 Trump. Trump'lar kazanıyor sanırım.
Başkanın Başkanın sadık duvarları ve silahları. Ne olursa olsun adama bir şey olmuyor. Hilelerin ağzına sıçtı. Dedim. Temizle, temizle. Scotland değil. Neon. Neon'a gir. Neon. Enerji pistollere karşı bizim Napolyon vardır. Onun tüfekleri meşhur. Böyle topları. Toplu toplar. Allah. Bunlar girer girer. Bunlara girer. Vurun beyler, vurun şunları, vurun vurun vurun. Beyler az yüz kırın. Hiçbir şey dinlemeyin. Vur abicim. Oh, taklaya geldi. Neon toplar mı koysam? Box gun. Bu box gun. Kutu silahı. <laughs> Oh kafası. <laughs> Aha boks arenası kurdu. Çarpıl. Aa, tepede kaldı. Fırla. Kafasına topu fırlattı, adam öldü. Mantığını. Şöyle iki tane koyalım şunu. Şuraya kadar gelsin. Anayın oğlunu yedin oğlum sen. Anayın oğlunu yedin. Nerede bizim Napolyon? Nerede bizim tüfekçiler? Bunları Türk sanıyoruz beyler. Türkler versus şey. Eskiden Birinci Dünya Savaşı'ndaki İngilizler. Maviler Atatürk'ün askeri olabilir bak. Bak mouse ayrı, kırmızı nokta ayrı. <laughs> Çok fazla oldu. Oha, yüz on tane koymuşum. Hadi sıkın. Götten bacaklılar. Sık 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 sık, kafasına kafasına sık. Çabuk sık. Sizin Allah belanızı versin. Bu kadar mı güçsüzsünüz? Ben neyle çukur tutarsınız biliyorum.
Neden lan ok atarlar? Düz böyle otuz beş tane. Oyun kasacak taramalı tüfek bunlar. Yemin ediyorum otuz tane koyacağım. otuz. Hadi yiyorsa ölme. Dur. Oh devril devril. Öl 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 öl. Öl otuz beş bin tane ok yağdı. Çüş anasını ama. Çüş. Ya. Lan okulan ne geldi? Demek ki sırasıyla koymalıymışız. Temizle şurayı. Asya mıydı? Ulan. Neden lan balista? Balista diz şöyle. Öne ne koyacağım biliyor musun? Allahu Akbar yapıyoruz beyler. Allahu Akbar ordusunu topladım. Bu ordunun adı The ee, Türkler ölmez, şehit olur. Şehitlikler için. Oh, üç milyon tane şey koyduk. Very heavy diyor. No hayır. Benim bilgisayarım Windows on. Şimdi izleyelim. Oh giriştiler. Topları sürüklüyorlar. Vay anasını. Evet anasını ağlattı. Fırlat kafasını oğlum. Fırlat kafasını. Senin ben böyle işine tövbe tövbe. Kaldır şunu. Kaldır şunu. Full adam yapacağım. Yemin ediyorum full adam yapacağım. Dur lan. Dur. Temizle şurayı. Lan temizle temizle. Gelin lan Türk piyadeler. Şehit P Şehit Piyade Er Nezil Akgül'de okuyorum ben. Dayımın bir tane mahalle arkadaşıymış ha. Bak hizasını. Oha tepelere koyuyor. <laughs> Ta buralara kadar dizdim bak. Bak öyle bir manyağım ki. Lan bir de temizliğe basıyormuş. Oğlum lan. Lan mouse takıldı. Durun bir. Neyse. dokuz dakikadır mı?
Eşemle korku oyunu oynardım belki. Tamam. Ama onun için bu videoyu kapamam lazım. Allah! Koymadığım yer kalmadı. Böyle. iki yüz otuz iki kişiye karşı iki kişi. Adamlar dev ne diyebilir? Aa, duvarın içine girdi, sıçtık. <laughs> Ne oluyor oğlum? Onlar başladığında ölür. Ee, şuralara ve başla. Oo, sıçtılar beyler. Allah'ım, Allah'ım, oyun kasıyor. Bak oyun kasıyor, öyle bir saldırı var. Oh, ana avrat girdiler. Ana avrat, soy sop, her şey. Anayna, ana, amcaoğlu, anaoğlu, kız kardeş, her şeye giriyor. Gir gir. <clears throat> Yakarlar da yolluyorum lan, var mı diyeceksin. Lan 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 Napolyon. Niye sen kırmızısın? Ya Allah. Ya Allah, bismillah. Patlı. Zenci oldu. Pişmiş tavuk. Bizim adamlar zenci oluyor, ölüyor. Zenci olup da ölmeyin. Adamlar ben ateşliyim diyor. Lan yarısı bile ona dalmıyor, yarısı şuraya dalıyor ya. Hay senin gibi ben işi. Üh! Bunun para alışına bak. Napolyon'dan deliler. Bir sürü deli.
Onlara karşı bu kadar aç hava. Fırlattım beyler. Sıçın ağızlarına. Lan! Bayel siz nasıl geliyorsun lan? Heh, mal mal mal. Ben kapıyorum. Ben pes. Kapattım. Böyle benden bu kadar. Hoşça kalın.